Demek ki Allah inancı var müşriklerin. Allah'a inandıklarının bir başka delili de ne biliyor musunuz? Çocuklarına verdikleri isimler. Daha Peygamberimiz gelmeden önce onlar müşrik oldukları halde çocuklarına Abdullah şeklinde isimler vermişlerdir. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin babasının adı nedir? Abdullah'tır. Oysa Abdullah Allah'a şirk koşmuştur, puta tapmıştır ve bu sayede cehenneme gidecektir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadisinde buyurur ki İnne ebi ve ebake finnâr. Şüphesiz ki benim babam da senin baban da, o soruyu soran sahabeye, senin baban da cehennemdedir buyuruyor. Ama ismi ne? Abdullah. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından bazıları Habeşistan'a hicret ettiklerinde Mekkeli müşrikler onları geri döndürme adına kimi görevlendiriyorlar? Amr İbni As'la Abdullah İbni Ebi Rabi'a'yı. Abdullah İbni Ebi Rabi'a Mekke'de Müslümanları Mekke'ye getirmek için Habeşistan'a giden iki kişiden birisidir. Adı nedir? Abdullah. Allah'ın kulu. Müşrik ama bu adam. Hem de Müslümanları müşriklere teslim etmek için gidiyor. Yine mesela hicret esnasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme yol gösteren, rehberlik yapan, kılavuzluk eden adamın adı ne? Abdullah İbni Uraykıt. Müşrik adam, Müslüman değil ama ismi ne? Abdullah. Yine kardeşler Uhud'da Musab bin Umeyr'i şehit eden o kafirin adı ne? Abdullah İbni Kami'e. Bazıları Kamha, Kami'e. İsmi böyle. Tatlı bu yani. Abdullah İbni Kami'e müşrikti. Allah Resulü'nü de öldürdüm diye şaya çıkarttı. Aynı zamanda Musab bin Umeyr de Resulullah'a benzediğinden dolayı şehit etti. Ama ismi Abdullah'tı. Allah'ın kulu. Demek ki Mekkeli müşrikler Allah'a inanıyorlar kardeşler. Tıpkı altını çizeyim, biraz önce de söyledim. Her cahiliye toplumunun Allah'a inandığı gibi, her müşrik toplumunun Allah'ı kabul ettiği gibi onlar da Allah'ı kabul ediyorlardı. Bugün aksini söyleyen var mı? Bugün mesela yaşamış olduğumuz şu toplumda Allah'ı inkar eden var mı? Çok az kardeşler. Bakın ben size Amerika'da yapılmış bir anketi söyleyeyim. Amerika'da yaşlı kesime sorulmuş. Allah'a inanıyor musunuz diye. %98'i evet cevabını vermiş. Genç kesime sorulmuş Allah'a inanıyor musunuz diye. %93'ü evet cevabını vermiş. Yani ortalamaya vurduğunuz zaman işte %93, %94 Amerika'da Allah'a inanan insan vardır. Yani paralarının üzerinde bile biz Allah'a güveniyoruz yazıyor.
İnkar yok. Bugün gerçekten Amerika'da bile durum böyleyse Türkiye'de çok daha fazladır yani. Allah'a inanan insanlar var ama bununla birlikte Allah'a şirk koşuyorlar. Geçen de bir münasebetle söyledim. Allah'a inanmak başka, Allah'a iman başka. İkisi çok farklı. Allah bizden inanmamızı istemiyor. İman etmemizi istiyor. Allah'a inanmak. Herkes Allah'a inanıyor zaten. Hatta Kur'an-ı Kerim'i inceleyin. Kur'an'da Allah vardır diye bir tane ayet bulamazsınız. Çünkü Allah'ın varlığı ispata ihtiyaç duyulan bir şey değil ki. Bütün insanlar Allah'ın varlığını kabul eder. Firavun bile Allah'ın varlığını kabul ediyordu. Ama Kur'an'da ne vardır? Allah birdir vardır. Allah'ın varlığını kabul eden insanlara seslenir Allah. Kabul etmeyenleri muhatap bile almamıştır. O yüzden vardır diye bir ayet bile göndermemiştir. Ama bununla birlikte Allah sürekli tekliğinden, vahid ve ehad olduğundan, bir olduğundan söz eder. Buradan da anlıyoruz ki Mekkeli müşrikler Allah'ı kabul ediyorlar ama Allah'ı birlemiyorlar.